Arkadaşlar merhabalar. En sonki videomda kitap alışverişi yapacağımdan bahsetmiştim. Şimdi isterseniz BKM'den yaptım. Kargomu açalım. Ben de heyecanlıyım. Umarım hasarlı bir kitap yoktur. Geçen kitap yurdundan bir tanesi hasarlı gelmişti. Umarım öyle bir sorunla karşılaşmam. Sarıp sarmalamışlar kutuyu. Şöyle bir yamulma olmuş. Bence kutuyu yere koyup ben size öyle göstereyim. Çünkü alanım çok dar. Bu şekilde göstereyim. Şimdi bu büyük şeyden sonra bir büyük kitabım var. Ondan önce aldıklarımı göstereyim. Çok şükür hasarsız gelmiş. Şöyle Monte Cristo Kontu'nu aldım. 2 cilt, 1 ve 2'yi aldım. Bunu yine kitap kulübümüzde okuyacağız. Yaklaşık 1000 sayfaya yakın. Birini Temmuz'a, birini Ağustos'a verdik. Umarım keyifli bir okuma olur. Bunu aldım cilt olarak. Normalde etrafımda kütüphanelerde bulursam almayı tercih etmiyorum ama bulamadığım için aldım. Şöyle buraya koyayım. Diğeri ise şöyle Kiki'nin Cadı Kargosu serisinin 3. kitabı. Bunda da hasar yok çok şükür. Kiki ve Bir Diğer Cadı diye bir kitap. Şöyle. Bu kitabı da merak ediyorum. Şöyle çizimleri falan da çok hoş. Üçüncüsü bu. Ben 1 ve 2'yi okumuştum. Üçüncüsü bu ve daha 6 kitap sanırım bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir diğer kitabım Kiki ve Bir Diğer Cadı. Merak ediyorum. Japonca'dan. Şöyle içeriği falan çok hoş. Çocuk kitabı olarak geçiyor ama bence yetişkinler de okuyabilir gayet. <laughs> Hoşuma gidiyor yani. Bunu almıştım. İndirime de girmişti. Daha sonra ne aldım? Hemen şöyle bir ne diyorlar buna? Kalem seti aldım. İndirime giriyordu. 50 TL'ye geliyordu. Ve ben de aldım. Hem dedim ajandamda kullanırım. Renkleri şu şekilde. Renkleri çok hoşmuş bu arada. Bir tanesini açıp bakalım. Bunları kullanırım şeyde. Bir iki ucu var. Ya 50 TL mi ne geldi? Aşırı uygun. Ben dedim alayım yani. Hem de bir kalın bir ince ucu var. Daha önce bir yerde denemiştim. Hoşuma gitmişti. Renkleri de şöyle çok hoşmuş açıkçası. Aldığım iyi oldu bence.
Ve üçlü bir kitap serisi var. Bu da bir çocuk kitabı serisi diyebilirim. Ama yani şöyle <laughs> göstereyim. Bu çok büyük. Atlas, İnsan Vücudu Tiyatrosu ve fizikle ilgili bir kitap var. Bu kitap normalde şu Atlas kitabı, makasımla açayım. Bu kitap normalde 600-700'e satılıyor. Atlas, bu arada bunu almayı düşünenler varsa BKM'ye baksın. Bu 4-3 kitap sadece 450 TL'ydi. Yani Atlas kitabı <laughs> artı 2 kitap hepsi 450 TL'ye geliyor. Bayağı uygundu yani. Bayağı uygundu. Ben de dedim ki kaçırmayalım. Çünkü bu kitap okul öncesi çocuklara hitap ediyor. Atlas, öbürlerini bilmiyorum. Onlar da hoş. Onlar da ilkokul dönemindeki çocuklara hitap edebilir. Belki de okul öncesine bakacağım. En azından bir aşinalık olur çocukların farklı bir kitap görmesi açısından. Şimdi Atlas kitabımız bu. <laughs> Bu normalde dediğim gibi, önce buna bakalım. 600'e 700'e satılıyor. Ancak BKM'de bu üçlü set 450 TL'ye satılıyordu. Yani bu kitabı almayı düşüneniniz varsa bence bunu kaçırmayın diye söylüyorum. Atlas şu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şöyle kamera. Bu arada tabletten çekmeye başladım. <laughs> Umarım çok güzelmiş ya gerçekten. Hani çok uyguna da aldım. Artı yanında bayağı da büyük ebatlı bir kitap. Şöyle göstereyim bakın. Yani yanında da hani iki kitapla birlikte 450 TL'ye aldım. Bakın Asya, Romanya. Okulda kullanacağım bunu. Şöyle Yeni Zelanda. Ülkeler var ve ülkelerdeki haritaları resimlerle, hayvanları bunlarla birlikte çok içeriğini de göstermemde sakınca yoktur inşallah. Böyle inceleyebileceğiniz bir kitap. Çok hoş. Kıtaları, ülkeleri. Çok güzel yani. Bayraklar var bakın sonunda. Ülke bayrakları var. Bununla birlikte üçlü setti bu. Bu üçlü setteki diğer kitaplar da bunlar. İnsan Vücudu Tiyatrosu. Buna bakalım. Bu da böyle karikatürvari bir şekilde anlatmış. Bu daha çok büyük yaş gruplarına hitap ediyor bence. İşte ikinci sınıftan sonra belki de. Şöyle bakın. Ama gerçekten güzel. Mesela duyuları anlatıyor burada. Beynimizi anlatıyor. Bu da şey için olabilir. Hani çocuklara vücudumuzu tanıtırken buradan fotoğraflardan yararlanabilir. Çünkü gerçekten çok güzel bir şekilde foto çizimleri de çok hoş. Bunlardan yararlanabiliriz. Hormonlardan bahsediyor.
İşte iskelet sistemimizden. Bu tarz dergiler var. Bu da ekstra yanına koyulabilir. Bu da Kuantum Fiziği diye bir kitap. Bunu hiç bilmiyorum nasıl. Domingo Yayınları'nın seti bu. Bu da kuantum fiziği ile ilgili bir kitap. Bu da yani bu pek okul öncesine hitap ediyor mu? Mesela şey olabilir. Newton'u gösterebilirsiniz. Neyi bulmuş işte. Işıkla ilgili bir şey yaptıracağımız zaman belki bunu götürebiliriz. Hani çocuklar anlamasa da bunlara bir göz aşinalığı olur. İlgilerini çeken bakın periyodik tablo böyle bir şeyin olduğunu görürler. Bu anlamda yine fotoğraflarından yararlanılabilir. Hoş. Mesela ışık deneyi yaptığımızda bunu şey yapabiliriz. Marie Curie var bakın. Yani bilim kadınları, bilim adamlarını tanıtırken kullanabiliriz. Matematik var. Kuantumun çizelgesi. Dediğim gibi bu kitapları aldım. Atlas, Kuantum Fiziği ve İnsan Vücudu Tiyatrosu dediğim gibi 450 TL civarı bir şeydi. Bence kaçırmayın diyorum. Bunu aldım. Şunu da bir açalım. Şunu aldım. Yani BKM gerçekten uygun geldi benim için. Bu kadar uyguna geleceğini bilmiyordum. Ve de sağlam göndermişler. Mutlu oldum. Bayağıdır yapmıyordum BKM'den alışveriş ben. Ama fiyatları gerçekten makul. Tercih edilebilir bir. Kargom da hızlıydı bu şeyde. Bir sıkıntı da yaşamadım. Evet, Monte Cristo Kontu'nu çok önceden okumuştum açıkçası. 1 ve 2. Kaç sayfaymış bir? Hemen bakalım. 600, 750 sayfaymış arkadaşlar. Maşallah. İkinci kitabı bu da yaklaşık bir o kadar. Bu da 750. Yani benim Temmuz ayımın birini <laughs> bu, birini de bu olur. Ama ekstra kitapları okuyorum şu an yanında. Evet, benim alışverişim bu şekilde. Burada ajandama başladım. Kitap ajandama başladım. Bununla ilgili de çekim yapmaya çalışacağım tabletimle. Mesela şöyle koysam nasıl olur çekim için? Evet, bakın bu şekilde güzel olabileceğini düşünüyorum. Şöyle bir sayfasını da sizlere göstereyim. Bakın böyle bir sayfa denedim. Bence hoş oldu. Çıkartmalarla vesaire. Umarım. Burada böyle yapabilirim bence. Tablet tam dikemiyorum ama burayı yaparsam görünür mü? <laughs> Nasıl olur sizce çekim olarak? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü tabletimle çekim yapabiliyorum. Yer problemi olmuyor çok şükür ama hani çekim kalitesi bir tık daha düşük olabilir. Bu şekilde çekeceğim. Hani yaptıklarım görünür mü? Emin olamadım ama bence görünür ya. Şu sayfa görünüyor mesela. Bununla ilgili yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.